Birçok insan salatalık yemeyi seviyor. Ancak yüzde doksan dokuz u salatalığın vücut üzerindeki etkilerini bilmiyor. Bugün, salatalığı düzenli olarak tüketmenin vücudunuzda neler olduğunu keşfedeceğiz. Şaşırtıcı faydalardan olası olumsuz etkilere kadar her şeyi ele alacağız. Bu videoda, salatalık yerken kaçınmanız gereken yaygın bir hatayı öğrenecek ve faydalarını daha da artıran özel bir tarifle tanışacaksınız. Bu nedenle, sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi, salatalığın potasyum ve lif gibi hayati besinlerle zengin olduğunu keşfederek doğrudan bilgilere geçelim. Salatalık, kardiyovasküler sistem için önemli faydalar sunuyor. Örneğin, potasyum, kan basıncını düzenlemek için hayati öneme sahiptir. Arterleri gevşeterek kanın daha serbest akmasını sağlar ve kalpteki gerilimi azaltır. Ayrıca, salatalığın lif içeriği, kolesterol seviyelerinin düşürülmesine doğrudan etki eder ve arterlerde tıkanıcı plakların oluşumunu önleyebilir. Bu sebzenin antioksidanları, serbest radikallerle savaşarak kalp hücrelerine zarar verebilecek oksidatif stresi azaltır ve yaşlanmayı hızlandıran etkileri önler. Sadece yüz gram salatalık tüketerek günlük ihtiyacınızın yaklaşık yüzde yirmisini karşılayan K vitamini, kan pıhtılaşmasında ve kemiklerin güçlenmesinde temel bir rol oynar. Ayrıca, K vitamini arterlerin kireçlenmeden arınmasına yardımcı olarak kalp hastalıkları riskini azaltır. Bu nedenle, salatalığı düzenli olarak tüketmek, genel sağlığınızı desteklemenin basit ve etkili bir yoludur. Özellikle yaşlandıkça bu önem daha da artmaktadır. Salatalık, neredeyse bir bardak su kadar su içerir ve ferahlatıcı tadı ile gevrek dokusuyla su ihtiyacınızı karşılar. Yaklaşık yüzde doksan beş oranında su içeriği sayesinde, sıcak günlerde veya fiziksel aktiviteler sonrasında vücudunuzun ihtiyaç duyduğu hidrasyonu sağlamak için mükemmel bir doğal nemlendiricidir. Salatalık, sadece sıvı takviyesi yapmakla kalmaz, aynı zamanda vücudunuzun su dengesini korumak için gerekli olan önemli minerallerle de zengindir. Hücrelerinizin içindeki ve dışındaki su miktarını düzenlemeye yardımcı olurken, kas kasılması ve sinir impulslarının iletimi gibi temel işlevleri de destekler. Sağlıklı bir cilt isteyenler için salatalık büyük bir müttefik olabilir. C vitamini ve beta-karoten gibi antioksidanlarla doludur. Bu da serbest radikallerin neden olduğu hasarlarla savaşır ve kolajen üretimini destekler, böylece cildin genç ve sıkı kalmasına yardımcı olur. Salatalıkta bulunan silisyum, cilt yenilenmesini desteklerken, antienflamatuar özellikleri cilt tahrişlerini hafifletir. Salatalık dilimlerini cildinize uygulamak veya salatalık bazlı maskeler kullanmak, koyu lekeleri azaltmaya ve cilt tonunu daha eşit hale getirmeye yardımcı olabilir. Ayrıca, ferahlatıcı etkisi sayesinde salatalık, güneş yanıklarını hafifletmek için mükemmel bir doğal seçenektir.
aşırı güneşe maruz kalmanın neden olduğu ağrı, şişlik ve kızarıklığı azaltır. Salatalığı diyetinize entegre etmek, sindirim sağlığınızı da önemli ölçüde iyileştirebilir. Bu sebze, bol su içeriğiyle sindirim sisteminizin iyi hidratlanmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda bağırsak hareketlerini kolaylaştırarak rahatsız edici kabızlığı önlemeye yardımcı olur. Salatalığın lifleri, düzenli bağırsak hareketlerini teşvik eder ve bağırsak sağlığını en iyi durumda tutmak için esastır. Bunun yanı sıra, salatalıkta bulunan antienflamatuar özellikler, gastrointestinal sistemdeki iltihapları yatıştırarak rahatlama ve konfor sağlar. Erepsin enzimi, proteinleri parçalayarak sindirimi daha verimli ve hafif hale getirir. Bu, özellikle zengin etli yemeklerden sonra idealdir. Asit reflüsü veya mide ekşimesi yaşayanlar için salatalığın alkalileştirici etkisi ek faydalar sunar ve sindirim sağlığına odaklanan herhangi bir beslenme planı için mükemmel bir tamamlayıcıdır. Sürekli kilo vermekte zorlanan kişiler için salatalığı diyetlerine dahil etmek harika bir seçenek olabilir. Yüksek su ve lif içeriği, uzun süre tok kalma hissi sağlar, iştahı ve aşırı yeme tüketimini azaltır. Ayrıca, salatalığın düşük kalorili yoğunluğu, diyetinizi etkilemeden daha fazla tüketilebilmesini sağlar. Salatalık tüketiminin göz sağlığı üzerinde de çeşitli faydaları vardır. Zengin besin bileşimi ve yüksek su içeriği sayesinde salatalık, gözlerin doğal yağlanmasını korumak için gerekli olan hidrasyonu sağlar. Bu da kuru göz sendromunu önlemeye yardımcı olabilir. Ayrıca, salatalıkta bulunan önemli besinler olan K vitamini, C vitamini ve beta-karoten, göz hücrelerini korur ve lens sağlığını destekler, katarakt ve makula dejenerasyonu riskini azaltır. Silisyum ve magnezyum gibi mineraller, göz çevresindeki bağ dokularını güçlendirir ve gözlerdeki şişlik ve tahrişi azaltmaya yardımcı olan antienflamatuar özelliklere sahiptir. Salatalık dilimlerini gözlerinizin üzerine uygulamak, göz altındaki torbaları hafifletebilir ve bölgeyi ferahlatabilir. Salatalık, çoğu insan için güvenli ve faydalı olmasına rağmen, bazı durumlarda tüketimini sınırlamak veya tamamen kaçınmak gerekebilir. Örneğin, irritable bağırsak sendromu olan kişiler, salatalık tükettiğinde gaz, şişkinlik veya sindirim sorunları yaşayabilirler, özellikle de büyük miktarlarda tüketildiyse. Bunun nedeni, salatalıkların içinde bulunan kükürt bileşikleri ve diğer sindirimi zorlaştıran maddelerdir. Potasyumun sağlıklı bir diyet için faydalı olmasına rağmen, ileri böbrek hastalıkları olan ve potasyum alımını kontrol etmesi gereken kişiler, salatalığı düzenli olarak tüketmeden önce doktorlarına veya bir diyetisyene danışmalıdır. Kan inceltici ilaçlar gibi vitamin K açısından zengin besinlerle etkileşime girebileceği için salatalık tüketen kişilerin, bu tür ilaçları kullananların salatalığı ölçülü tüketmeleri gerekir.
Nadiren de olsa, bazı insanlar salatalığa alerjik olabilirler. Alerjik reaksiyon belirtileri arasında ağız kaşıntısı, dudaklarda, dilde veya boğazda şişlik, nefes alma güçlüğü ve cilt döküntüleri yer alır. Ayrıca, birçok sebze gibi organik olmayan salatalıklar, pestisitler ve diğer kimyasal maddelerle kontamine olabilir. Bu nedenle, mümkün olduğunca organik salatalık tercih etmek veya tüketmeden önce iyice yıkamak önerilir. Bu kontrendikasyonların yanı sıra, salatalık tüketirken yapılacak bir hataya dikkat etmek önemlidir. Bu hata, salatalığı soyup yemektir. Neden mi bu bir hata? Çünkü salatalığın kabuğunda, bu sebzenin liflerinin ve besinlerinin büyük kısmı bulunur. Bu nedenle, kabuğu soyulmuş salatalık yiyen kişiler, bu besinlerin önemli bir kısmını vücutlarından geri çevirmiş olurlar. Şimdi, söz verdiğimiz gibi, salatalığın faydalarını daha da artırabilecek üç tarif paylaşacağız. Bu tarifler, organizmanız için güçlü faydalar sağlayan özel karışımlardır. Kağıt ve kaleminizi alın, çünkü bu üç meyve suyu, sindirimi iyileştirmek, iltihabı azaltmak ve genel sağlığı desteklemek için mükemmeldir. İlk tarifimiz, salatalık ve zencefil suyu. Bu ferahlatıcı meyve suyunu hazırlamak için bir salatalık, iki elma, yaklaşık iki santimetre uzunluğunda bir parça taze zencefil ve bir limonun suyuna ihtiyacınız olacak. Tüm malzemeleri iyice yıkayın ve salatalık ile elmaları, blenderinize sığabilecek parçalara kesin. Zencefili ve limon suyunu ekleyin, her şeyi homojen bir karışım elde edene kadar karıştırın ve ardından bu meyve suyunu için. Sindirimi iyileştirmek ve iltihabı hafifletmek isteyenler için idealdir. Zencefilin antienflamatuar özellikleri ve limonun sindirimi desteklemesi, salatalığın hidrasyon ve ferahlık sağlamasıyla birleşerek mükemmel bir kombinasyon oluşturur. İkinci tarifimiz, yeşil detoks salatalık suyu. Bu tarifi hazırlamak için bir salatalık, iki sap kereviz, bir avuç ıspanak yaprağı, bir yeşil elma ve yarım limonun suyunu bir araya getirmeniz gerekiyor. Tüm malzemeleri yıkayın, gerekirse küçük parçalara doğrayın ve blenderde karıştırın. Daha pürüzsüz bir kıvam elde etmek için biraz su ekleyebilirsiniz. Meyve suyunu çektikten sonra detoks etmek isteyenler için mükemmeldir. Ispanak ve kereviz, sindirim sistemini temizlemeye yardımcı olan antioksidanlar ve lif açısından zengindir. Salatalık ise gerekli hidrasyonu sağlar. Üçüncü tarifimiz, salatalık, havuç ve elma suyu. Bu meyve suyunu hazırlamak için bir salatalık, iki havuç ve iki elmaya ihtiyacınız olacak. Tüm malzemeleri iyice yıkayın, blendere sığacak parçalara kesin ve homojen bir karışım elde edene kadar karıştırın. Meyve suyu hazır olduğunda, göz sağlığını desteklemek ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için mükemmeldir. Havuç, görsel sağlık için gerekli olan beta-karoten açısından zengindir. Elma ve salatalık ise ekstra vitaminler ve hidrasyon sağlar. Böylece cildinizi ve bağışıklık sisteminizi sağlıklı tutar. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz ve paylaştığımız içerikten memnun kaldıysanız, yorumlarda aşağıdaki ifadeyi bırakmayı unutmayın.
İman ve dualarım sayesinde tüm hastalıklar benden uzak duracak. İlginiz için çok teşekkür ederiz ve bir sonraki sunumlarımızda görüşmek üzere. Tanrı sizi korusun ve esenlikler dileriz.